Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle Brookhaven'da hırsız polis oynayacağız. Bu ne be? Karaktere gir. Neyse, şimdi Nisa'yı bulmamız lazım ki buradaymış. Hoş geldin Nisa.
Ne yapalım? Çok iyi.
Evet arkadaşlar, şimdi gizemde bakabiliriz, polis de oynayabiliriz. Önce gizemlere bakalım.
Senden önce ben geldim.
Önce gizemlere bakalım bence. Çünkü Nisa orada bir ev gördü. Hani yerin altında bir ev var ya. Ya oraya gitmek istiyorsun. Öyle mi Nisa?
Evet.
Gel bir bakalım Nisa'yı nasıl götüreceğiz. Gel Nisa. Ben de bilmiyorum arkadaşlar şu an.
Acaba oraya değil, şuraya.
Tamam, oraya girmek istemiyor musun sen?
Evet.
Nasıl gireceğini göstereyim mi?
Dur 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 dur.
Nasıl gireceğini göstereyim.
Ben biliyorum.
Öyle değil bak. Hayır, onunla değil. Onunla değil Nisa. Göster.
Herkes yatağa koyuyor.
Yatak değil Nisa, yatak değil.
Ne ya?
Başka bir yöntem. Bekle. Şimdi... Hayır, yastığı yanlış koyuyorsun ama sen. Sen yastığı yanlış koyuyorsun. Bekle bak, ben şimdi yapacağım, bekle. Gel Nisa, gel bak. Bakalım bir. Bu olmuyor değil mi? Evet, şimdi asıl yapmamız gereken. Çekil oradan Nisa. Arkadaşlar bu ne? Aa, evet böyleymiş. Nisa gel şuraya. Arkadaşlar kız sayesinde öğrendik ha. Nerede, neredesin sen?
Nasıl? Nasıl?
Kalk gel bir. Yatma oraya. Şu şurada dur. Duruyor mu? Bekle. Bekle şöyle. Sana istek atmam lazım. Bana istek at. Bana istek at. Dur sen atma, sen atma, ben atayım. Ee, nasıl istek atacağım ben bunu? İstek atılmıyor ki bu.
Ben atarım.
Bas, basıyorum. Senin atman gerekmiyor. Bak basamıyorsun sen de.
Ya ben gelmek istemiyordum zaten.
Arkadaşlar ben peki buraya ben girdim de ben nasıl çıkacağım?
Bak.
Oğlum çocuk buraya kolye nerede?
Baktım.
Ne yapmış be? Burada ev var. Nisa buraya merdiven koyayım mı?
Ya bak.
Buraya merdiven koyayım mı?
Yok seni kend bak.
Gelmem için.
Kıt yap. Gel. Ya yani şey yap.
Ben şununla gelirim. Sen sağ ol.
Seni reset at.
Arkadaşlar zor olduk.
Reset at.
Resetle olmuyor her şey canım.
Oluyor.
Olmuyor.
Niye girdin ki?
Reset atınca biliyorsun.
Girdin ki.
Lan ne bileyim ben. Ben...
Kızlar niye giriyor ya oraya? Nasıl çıkıyorlar? Abim de giriyor.
Aha çıktım lan.
Nasıllar? Tamamdır.
Dur o zaman şöyle yapacağız.
Giriyor. Hırsız gibi.
Nasıl gireceğimizi anladım.
Sen hırsızsın.
Baga sokacağız arkadaşlar.
Ben ben böyle Bu du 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 şu du du.
Nisa gel.
Merdiven altında ben uyurken. Ya sen niye uyuyorsun kız? Biz koyduk onları.
Neyse arkadaşlar şimdi biz oyunumuza dönelim. Nisa git polis istasyonuna.
Neredesin? Tamam.
Ben bir tane ev seçeceğim. Tamam mı? Oraya gideceğim. Hadi bakalım Nisa. Gittin mi? Polis istasyonuna.
Gittim.
Arkadaşlar ben de hemen eşyaları alayım. Önce bir arabamızı seçelim. Şöyle alalım bisiklet.
Sen hırsızsın.
Evet, öncelikle bombamızı almamızı.
Hırsız kahverengi.
Evet, bombamızı aldık.
Of. Çok gün.
Bir de silahımızı alalım.
Hiçbir gün bir şey yok.
Arkadaşlar Nisan telefon çalıyor şu an herhalde. Evet, aç sen polissin oğlum, açsana.
Ay telefonum çalıyor. Ne oldu efendim?
Burada bir tane hırsız var, evleri soyuyor. Lütfen onu yakalayın.
Tamam. Ben hemen kendi.
Bir tane ev bulmam lazım. Buranın kasası yok sanırım. Evet, insanın evle aynı bura. Onun kasası yoktu. Oğlum burada hiçbir ev yok la. Ev yok be.
Nerede bu?
Acaba beni bulabilir mi?
Merak etmeyin. Onları bulmalıyım.
Evet arkadaşlar şimdi gideceğiz. Arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar evi soymaya devam ediyoruz. Şu an Nisa hırsızı engelleyemedi hala. Acaba bu evin kasası yok mu ya? Bu evin normalde kasası olmuyor ya. Evet burada kasası yokmuş, hemen kaçmamız lazım. Arkadaşlar.
Telefonu verecek misin?
Hmm,
Dostum.
Aha.
dostum.
Kim o?
Burada bir sürü. Ama arkadaşlar burada biri var.
Tutuklasın.
Burada bir kelepçe tak yiyorsa.
Tutuklasın.
Yiyorsa kelepçe tak.
Tamamdır.
Sağ ol teyzem, nasılsın?
Yakala yiyorsa. Hadi gel. Yiyorsa gel. Ben kaçarım, ben kaçarım, ben kaçarım.
İyiyim iyiyim.
Gel de görelim.
Düştü düştü inşallah düştü.
Hadi. Ne?
Gel.
Ay.
Akif tutuklasın.
Kelepçe taksana bana o zaman. Sıkıysan.
Allah razı olsun, sağ ol teyzem.
Kelepçe tak hadi. Kelepçe tak.
Hadi selam söyle, görüşürüz, Allah'a emanet.
Tutuklasın.
Kelepçe.
Heh.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Tutuklasın.
Nisa şu an dibimde.
Tutuklasın.
Bankayı soymaya karar verdim çünkü hiç...
Tutuklasın.
Evet, Nisa tutuklusun diye hala bağırıyor bana.
Tutuklasın.
Lan girilmiyor. Al al banka kartını al. Aldım arkadaşlar, kaçıyoruz.
Tutuklasın. O ne?
İbo.
Evet arkadaşlar açtım açtım. Bankayı soyacağız şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bankayı soyuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Lan burada değil ki. Nisa bankayı soyuyorum. E, gelsin desene. Bankayı soyacağım Nisa.
Aa!
Arkadaşlar bombayı bir türlü koyamadım ve patlattım. Parayı aldım kaçıyorum. Parayı al. Bu, bunu, bunu al. Parayı aldım kaçıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal mi? Helal edin. Ben buradan geri çıkamıyorum. Yok. Buraya girmeyeceğim. Umarım Nisa bizi burada bulmaz. Aa, Nisa kamerama bakıyor ama ekranıma bakıyor Nisa. Arkadaşlar. <gasps> Hayır, hayır.
Tutuklasan, tutuklasan, tutuklasan.
Buldum ne yapacağım arkadaşlar. Git. <laughs> Çok akıllıca bir taktik.
Tutuklasın ya. Bana ne tutuklasın?
Ben bulamadım ki. Gel, kelepçe var oyunda. Kelepçe yok mu sende?
Bana ne tutuklasın?
Kelepçeyi seçeceksin ondan.
Tutuklasın.
Kelepçeyi seçmeden tutklayamazsın ki.
Hemen geç oraya.
Tamam hadi gidiyorum ya.
Öf ya.
Tamam gidiyorum. Allah'ım arkadaşlar görüyor musunuz Nisa'nın yaptığı şeyde? Hiç hırsıza desen gel şuraya seni yakaladım desen gelir mi?
Gelmez.
Ee ben niye gidiyorum? Neyse arkadaşlar hadi oyun oyunu bozmuyor hadi gidelim.
Geleceksin.
Oyunu bozuyor Nisa da. Neyse gidelim hadi polis. Polis istasyonunun yerini de bilmiyorum ki. Heh, buraymış. Aa, Nisa'yı gördüm arkadaşlar. Nisa gidiyor. İçeri girecek mi? Girdi içeride. Telefonda konuşuyor.
Ne yapıyorsunuz? Ee, yaptık ya işimizi. Ya siz kimsiniz pardon?
Ee, bir şey sormaya gelmiştim de ben.
Evet.
Eller havaya.
Ya hırsız mısınız bana ne?
Bu nasıl polis lan?
Git lan.
Bu nasıl polis oğlum?
Çık git evimizden ya.
Eller havaya, donlar aşağı. Kal kaldır elleri.
Ne?
Kaldır elleri.
Sapık, sapık polis.
Kaldır elleri.
Sapık polis arıyor.
Öyle deniyor Nisa, beni bir de, dur. Bir dur.
Polis arıyor.
<laughs>
Polis, polis hemen gelin. Tamam geldi.
Lan sen polis değil misin?
<laughs>
Oğlum ka- kaldır elleri dedim. Öyle bir lakap var ya, kaldır elleri.
Aa, eve kaç.
Evet, banka kapısı. Efendim.
Kapandı.
Tamam. Ar-
Bir dondurma alayım ya giderken.
Arkadaşlar ben hemen kaçayım. Bakayım burada hırsızlar var. Gördüğünüz gibi. Bakın burada ezeliler var. Böyle baby alien falan. Ah.
Oh çok güzel dondurma.
Ah. <laughs>
Bugün dondurmayı yedik.
Arkadaşlar.
Bugün okul okulda yoktu. Dondurma aldım. Çok güzel yiyeceğim.
Ee, değişik.
Evet arkadaşlar, C R sekiz Nisa'ya e, aranıyormuş. Hemen bunu bulup öldürmem lazım. Gidiyorum. Denenenen. Dönenenen. Eller havaya, donlar aşağı beyler.
Aa anne, donlar uçuyor dedi.
Ya beni bir dinler misin sen? Sen yanlış anlıyorsun hep.
Yok ben.
Böyle bir lakap var.
Aa bu benim.
Polisler böyle diyor, anladın? Nasıl lan, o senin evin mi?
Anladım. Evet.
Orada banka yok ki.
Yakışır. Yakışır.
Ha, cöpler aşağı. Ben öyle biliyorum. Eller havaya, cöpler aşağı.
Oh, elmamı yiyeyim. Nasıl yiyorsam.
Ar- Arkadaşlar şimdi Nisa'yı yakalayacağız.
Aa!
Geber. Allah. Şimdi sen görürsün Nisa.
Sen benim evime girmezsin. Kendi evine gir.
Ulan.
Bir de bunlar çoğalır mısın ya burada? Aa,
Ben buraya nasıl gireceğimi çok iyi biliyorum. Sen de çok iyi biliyorsun. Nisa, ya benim banımı açarsın, ben zor ya da zorla girerim. Dondurma yiyor karşımda. Nisa, açacak mısın?
açmayacağım.
Açmayacak mısın?
Evet.
Şimdi sen görürsün. Arkadaşlar şimdi Nisa'yı ne yapacağımızı çok iyi biliyorsunuz.
Ne olmaz olmaz. Hemen korunmaya gideyim.
Arkadaşlar şöyle şöyle mi koyacağız? Heh, tamam. Lan nasıl? Yemedim. Oğlum başta da buraya denk geldi. Çok şanssız. Heh, bu. Yat. Aha, Nisa'nın evindeyim. Nisa, içeri girdim. Lan nasıl ya? Abi içeri giriyorum. Nisa, bahçemdeyim. Arkadaşlar bahçesine girdim sayarım ben bunu. Çünkü bahçenin içinde sayılıyorum tek.
Ben de saklandım.
Ya açmadım mı lan?
Açmadım mı? Hayır, ben kilitledim bir kere. Bay bay, ben e, böyle evimi hemen güzelleştireyim.
Onun sesini mi geldi?
O
Hmm, arkadaşlar şunu görün.
jandan bandan oynayayım.
Senin evini altını üstüne getirmezsen.
Ya Akif. Bak
Ama bu nasıl ses? Bu oyuncak oyuncak şey sesi ya.
Yandan bandan.
Şöyle dürbünle Nisa'yı yakalayabiliriz arkadaşlar. Kesinlikle. Evet, dürbünümüz işe yarıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Nisa'nın ev nerede? De arkadaşlar Nisa gitmiş. Neyse video da burada bitti.